Bu salı BİM'de 7,5 kilogram Omo Aktif Oksijen toz deterjan 289 lira 75 kuruş. Selpak 16'lı tuvalet kağıdı 109 lira.
Hayaller Paris. Gerçekler rakibe saygı.
Hayaller Paris. Gerçekler kendinle olan mücadele.
Hayaller Paris. Gerçekler takım ruhu.
Hayaller Paris, gerçekler arkanızda milyonlarca kar.
Bizim için hayaller de gerçekler de Paris. Olimpiyat Oyunları resmi e-ticaret hizmetleri partneri Trendyol, millilerin yanında.
30 yıldır Turkcell yaptıklarıyla sizden milyonlarca yorum aldı. Bir yorum var ki o hiç eksik olmadı. Turkcell bize gigabyte gönder. Mesela yepyeni bir teknoloji çıkardı.
Yeni bir reklam yayınladık. Reklam güzel.
Ve şimdi Turkcell 30 yaşında. Durun durun, siz söylemeden biz söyleyelim. Turkcell 30. yılına özel paketinizde ne kadar gigabyte varsa bir o kadarını da size hediye ediyor. Gigabyte'larınız ikiye katlanıyor. Siz de hemen Turkcell uygulamasına girin, paketinizdeki tüm gigabyte'ları ikiye katlayın.
Kerem abi, bu sadece Turkcell'lere mi?
Turkcell'lere ve Turkcell'li olacaklara.
Turkcell'le çalışıyor her şey. Turkcell'le çalışıyor.
Turkcell'le bağlan hayata.
Sınırsız olasılıklarla dolu bir evrendeyiz. Daha görebileceğimiz, peşine düşebileceğimiz çok şey var. Yeni Casper VIX40, arttırılmış kamera performansı ve Full HD Plus AMOLED ekranıyla tüm deneyimlerinizi yükseltmeye geldi. Yeni Casper VIX40. Hayal şimdi gerçek.